Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. ŞEHİRCRAFT'ın ikinci sezonu çıktı. Yani yapmaya çalışıyorum. Yani yapmak istiyorum çünkü ben de bu seriyi özledim. Çok güzel bir seriydi. Çok harika gidiyordu yani. Çok güzel yorumlarınız vardı. Beğendiğim, sevdiğim çok güzel yorumlarınız vardı. Hatta bazı YouTuber'lardan tepki bile gördüm. Yani güzel güzel olduğunu falan söylediler. Açıkçası bunu söylemek istedim. Bundan sonra yani ŞEHİRCRAFT'ın ikinci sezonu çıkarıyorum. Yani yapmaya çalışacağım. Şimdi diyebilirsiniz, niye daha önceden yapmadın diyebilirsiniz ama şimdi bir sorun daha var. Benim zamanım kısıtlı. Ben her zaman yapamam yani. Şimdi biliyorsunuz en son çektiğim video yani alkol nedir? O video yani fazla görüntülenme almadı ama beğenilmiş yani, böyle 3 tane falan beğenme geldi. Onu söylemek istedim. Bir de yani görüyorsunuz, bir video atıyorum, aradan 5 gün geçince yeni bir video geliyor. Yani şimdi gerçekten bu seriye başlıyoruz. Yapmak istiyorum yani, ben de istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ya oradaki ŞEHİRCRAFT'taki birinci bölüm, ikinci bölüm falan görmüşsünüzdür. Her yer dop dolu. Yani dop dolu ama ben bunu ya fazla boş gibi geliyor insana, değil mi yani? Şimdi ben oraya 11 ayda yaptığımı düşünün ve siz onu mesela bir ayda yaptığınızı düşünün. Ya burada ama burada şimdi ben de bir ayda yapabilirim ama bir sorun daha var. Vakit. Vakit yok insanda. Ya vaktin yani şu, yani kusura bakmayın ama söylemek zorundayım. Şu videoyu hazırlamak yerine bir daha fazla şey bulmak, içerik bulmak için elimden geleni yapmaya çalıştım. Yani umarım videolarımı izlersiniz çünkü biz bir aile değiliz ama biz bir toplumuz. Toplumlar farklı fikirlerle, birisinin fikriyle değişebilir, yani başkasının fikriyle hareket eder. Yani bir kişinin fikrini ya beğenir ya beğenmez. Ama siz bunu yapmazsınız zaten biz bir toplum sayılmayız. Sadece abone olup bir yere atarsınız beni. Yani o kadar basit. Neyse.